Amerika'ya gittiğiniz vakit Massachusetts Institute'de önemli bir okul. Şu anda herkes çocuğun orada okuması için can atıyor. bin dokuz yüz elli yedi yılında birincilikle bitiriyorsunuz. Bu müthiş bir başarı.
elli yedi miydi? Ha, elli yedi. Evet, elli yedi, elli yedi.
Aldığım bilgiler elli yedi yazıyor. elli yedi gösteriyor efendim. Kolay mıdır o okulu bitirmek?
Şimdi orası işte yani
Yani fazla tevazu göstermeyelim diyeceğim ben.
neyse yani şimdi ben bir de her dalda çok meşhur olan Kaliforniya'da Berkeley.
Berkeley, evet.
Kaliforniya Üniversitesi Berkeley vardır.
Orada doktora yapıyorsunuz ve öyle mi?
Hayır, ondan önce. Orada bir sene falan işte lisans. Ondan sonra biz sekiz ay M I T'de master dedikleri. Ondan sonra bir buçuk senede falan tekrar Berkeley'in başka bölümüne, saf bilim bölümlerine dönüp yani bunların hepsi birkaç senede üçü birden bitivermiş. Yani biz öyle bir derdimiz yoktu da bitmiş ne bileyim. Hatta hocaya dedim ki doktora hocama, muhterem bir zattı. Amerika'da gördüğüm üç tane muhterem zattan biri şansımıza. <laughs> Başka da görmedim bilimciler arasında. Neyse. Sonra dedim ki e daha kaç sene kalacağım burada dedim. O ara üç tane ayrı çalışma yapmışım. Yayına hazırlamışım falan. O da zannediyor ki biz her hafta sonu kayak kayıyoruz. Kayıyoruz da arada onları da yapmışız. E daha ne kadar kalacağız? Ya sen bitirdin dedi. E dur dedi, yeni geldik. Ne oluyoruz falan dedim. Yani çabucacık onlar bitivermiş.
yirmi altı yaşında da
Ama bu nasıl oldu? Niye oldu? Ben kendi marifetim olsa bir kere söylemeye utanırım. Hayır. O zamanki bizim eğitim, yani bu Atatürk ve ondan öncesi eğitim düzenimizde. Yani yabancı dil hangisini istersen bugün herkesin Çince öğrenmesi lazım. Amerika, Avrupa şimdi Çince öğrenmekle meşgul. Şimdi Çince eğitime geçecekler herhalde burada yakında. <laughs> Neyse yani o ayrı iş ama kendi dilinden falan ciddi eğitim vardı. Hem milliydi hem eğitimdi. Öyle bir kuvvetli orta öğretim vardı ki dünyadaki üç en iyisinden biriydi.
evet. Evet. Çok doğru.
Yani işte Almanya o zaman, şimdi orayı da batırmışlar. Almanya, Fransa, Rusya, Japonya, bir de biz. En iyisi. Şimdi ben orada gördüğüm eğitimle, yani biz Batı'yı da öğrendik, Doğu'yu da öğrendik, divan edebiyatını da öğrendik, Fransız edebiyatını da öğrendik. E, hepsini felsefede öğrendik, matematik, fizik bilmem ne hepsini öğrendik. Yani hepimiz öğrendik. O eğitimle ben Amerika'nın bu en iyi üniversitelerinde gider gitmez dedim ki ya biz bunları biliyoruz. Hadi canım falan dediler. E ver son sınavını dedik. Aldık mesela doksan sekiz yüz filan. Sonra sene sonunda o sınıfın aldığı yüksek not mesela yetmiş diye sonra her dediğime inanmaya başladılar falan. üç sene atladık. Yani ben Türkiye'deki eğitimle ne yaptıysam yaptım. Hala onunla idare ediyoruz sayılabilir. Neyse kendi kendimize sonra bir sürü şey öğrendik. Çünkü kendi kendimize öğrenmeyi öğrendik bir kere.
Evet.
Ha, şimdi var mı? Yabancı Tarzanca öğretiyorlar. iki yüz elli kelime sulandırılmış İngilizceye. Tarzanca denir. Tarzancayla fizikçi olursaydı Tarzan fizikçi olurdu.
Olurdu.
Hala ağaçlarda adamcağız.
Hocam yirmi altı yaşında profesör oluyorsunuz. Üstelik Yale Üniversitesi'nde dünyanın en ünlü üniversitelerinden biri. Bundan şaka işler değil değerli seyirciler.
Valla kendiliğinden oldu ne bileyim.
Kendinden bu da.
Ha, ben yani öyle bir şey olsun diye uğraşmadım yani. Olduğu zaman da şaşırdım yani. Ben bilime merak sardım. Çocuktan beri meraklıyım. Ama bir dalıyordum falan. Bir şeyler yapıyorduk, ediyorduk, işte yeni teoriler kuruyorduk falan. Aradan bir sene, iki sene yayınlanıyor sonra. Hadi dünyada bir kıyamet kopuyor. Ondan sonra her taraftan bizi profesör yapmak istiyorlar. Avrupa'sından, Amerika'nın en büyük üniversitelerinden falan. Biz de diyoruz bunlara ne oluyor? Ben o işi geçen sene yaptım. Bu, bu sene başka işle meşgulüm. Yeni bir şeyle falan. Hakikaten öyle. Samimi söylüyorum. Neyse işte Allah şükür böyle bir şeyler oldu. Yani
Hep şeye bağlıyorsunuz. Bunu ben de orada son derece katılıyorum size. Çünkü kendimi de öyle hissediyorum. Sizden bir sonraki demeyeyim, yarım sonraki kuşaktanım ben. Ama aldığım lise eğitimi, ortaokul öğretimi, yani orta öğrenim çok kuvvetliydi.
O zaman çok iyiydi.
Bu bir gerçek.
Yalnız şimdi Fransız, Fransız okullarından bahsettiniz de.
Yok, Galatasaray Lisesi'nden de bahsediyorum ama.
Hayır, neyse yani Fransızca eğitimli okullara Fransız okulu denir. Evet. İngilizce eğitimlisine de Tarzan okulu denir. <laughs> Tarifi budur.
Peki.
Neyse, yalnız şunu söyleyeyim. Arada hepsi yabancı dille eğitim ama arada bir de şu fark var. Şimdi Fransızlarda hala İkinci Dünya Harbi'ne rağmen bilmem ne Almanya'ya yapılanlar yapılamadı oraya. Hala orada çok kuvvetli bir eğitim var. Hı hı. Napolyon'un kurduğu eğitim devam ediyor.
Hala bakalorya düzeni devam ediyor orada.
École Normale Supérieure, École Polytechnique falan.
Evet, evet, evet.
Evet. Napolyon'un kurduğu okullar yüzünden o devam ediyor. Bir taraftan da işte sanatı, edebiyatı, şusu busu devam ediyor. Dolayısıyla yani şu anda Avrupa'da gene en kültürü kalmış yaşayan burası var.
Doğrudur.
E şimdi dolayısıyla bunların eğitimi çok ciddidir. Oradan gelen hiç olmazsa dostları bir kültür, bir eğitim edinir. Tarzan okulundan çıkan da kovboy özentisi olur. Başka bir şey olmaz. Yani onu da
bin dokuz yüz elli